YouTube. Tekrar hoş geldin. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son bir görevi kalmıştı herhalde. İnşallah. Toreno'nun son uçuşu. Aynen. Bir Toreno kalıyor Loco Syndicate'ın.
Carl, it's Woozie. I've got some information for you.
Hey, Woozie, what's the business?
My man found that van you were looking for by the helipad downtown.
And Toreno?
Yep, he's there. Apparently he's about to take some merchandise and cut out by helicopter. They've already started loading boxes.
Something about Toreno don't add up. Holler back if you hear something.
Onu durdur. Tamam. Hem bu uyuşturucu işini durdurarak devlete de bir nevi hizmet etmiş oluyoruz bu arada. O ne lan?
Oh, look here, gun.
Bunlar bana ateş etmeye geliyor. Ellerinde silahlı olan adamlara hiç güvenmem. Polis de peşimde vallahi ama. Zaten silahları yok da çatır çatır indiriyorum vallahi. Kaçma lan! Geliyorum. Aradığımız minibüs buymuş herhalde. Vallahi kaçıyorlar. Helikopter düşürmek için bize RPG lazım. Hem burada var hem bizim üstümüzde de var.
Shut up.
İki yıldıza çıktık vallahi. Bunu al. Bunu da al. Ne oluyor lan? Dur şimdi polise uğraşamam. Atla şuna. Koş. Farklı motor bu. Benimki değil ama olsun. Nerede? Aha. Baya yakın uçuyor ha. Oğlum böyle uzaklaşıyoruz. Dur. Zemine baya yakın gidiyor. Dur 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 dur. Bunların önüne çıkacağım. Şimdi ben bunu nasıl patlatacağım lan? İyice önüne geçeyim. Bana doğru yaklaşıyorken koşu yoluna doğru bir bazuka atayım. Güm. Bu tarafa gel. İstemsiz indim. Şimdi sana atarım da ölürsün.
Vallahi bu olmadı. Ve nasıl vuramadım inan anlamadım. Kaçma. Aslında A47 ile ateş ederek daha iyi indiririm ha. Da inme süresi falan düşündüğüm zaman. Burada vurdum. <laughs> Ama hiçbir şey olmadı. Bu helikopter bazuka mermisine dayanıklı vallahi. Şöyle çarpar falan bana diye solundan geçtim. Ha durdu, büyük hata. Toreno'nun sonu. Mükemmel, Toreno patlamasından çıkamaz. Çıkamasın zaten artık. Değişmiştik en son, doğru.
All right, come on, you can do it. You can do it.
Burası Türkçe değil.
Easy, man. I'm here to see Woozie.
Oh, upstairs.
Stupid ass motherfucker.
Hemen yapıştırdı cevabı.
Come on, Birdstone. Come on, go, go, go. Come on, you can do it.
I'm Johnson. I'm here to see Woozie. I work with him.
You suck.
Yes, right this way. You know of the boss's curse?
Curse?
Curse'ü felaket diye mi çevirdin?
He's blind.
Blind? But we was just racing cars last week.
Yes, I know. He's blessed with unbelievable good fortune. And the triad that would do anything for him? We call him our lucky mole.
All right. I keep that in mind.
Good.
Hoş geldin Nisa. Kendinde görüntün yok.
Woozie!
Açıklamasını yapacağım.
Hello, Carl.
Hey, what's happening, Woozie? You know, how you doing?
Straight to the facts. I can't use your help unless I'm open with you about who I am and what I do. Let me reintroduce myself. I am the boss of the Mountain Cloud Boys.
Kör dedi ya, hareket yapıyor, bakıyor arkadan görmüyor bile.
Nice to meet you.
Likewise. Why don't you sit down?
As Dai Dai Lo of the Triad, it is my responsibility to see that disputes are settled without damaging important business.
Where I come in at?
We shall see. I'm about to drop in on a local triad that failed to show face at the last Tong meeting. Come with me, and you'll see how we triads settle things without recourse to unnecessary violence.
All right, I'll ride with you.
We'll need a ride.
Tamam.
Mine's getting some body work done.
All right, don't trip.
Tamam. Sıkıntı yok.
The Blood Feather Triad have a storehouse around the block. We shall see what excuses they have to offer.
Okay, so what's all this talk of business?
Some small-time Vietnamese gangs have been making trouble lately. We're not sure why they're gaining any courage now, but nervous about the situation.
Tamam, buralara gayet okuduk.
This is a place.
Devam.
Come on, it's this way.
Heh, tamam, hareket edebiliyorum. Bug yok.
Now, where's that loose cop?
Gevşek kal.
Hey, what the hell you doing?
Just checking the, you know, shut up, Carl. This way.
Tamam. Bug'a girmedik. Devam.
Hey, what's with all these people? Where they going?
Something isn't right here. We should be careful. Follow me.
Tamam. Ben seni takip ediyorum.
Hey!
Devam. İşte kör olmanın dezavantajı. Koşa koşa duvara girdi adam.
What's wrong? You lost? You need a hand?
No, no. I was just getting the feel of the place. Stick close.
Tamam. Devam edelim.
Ah, we're here. This way. Strange, this gate is usually locked. Stick close.
Oh, man. Woozie.
What's got you so spooked?
Evet.
Oh, sorry. Didn't see you lying down there.
He's dead. They all are.
The blood feathers wiped out?
Dai Dai Lo, forgive me. I was too scared to fight, so I hid.
Enough. What happened here?
Vietnamese surprised us, cut us all down. Shit! Here they come again!
Hala saklanıyor. Aptal Vietnam var. Hadi bakalım. Pusu düşüyor tamam.
The Triads must have vengeance!
Triad tabii ki de intikamını alır. Kardeş ben şunu hızlı değiştir. Yamultur bunlar bizi vallahi. Hiç gözümüzün yaşına bakmaz diyeceğim. A47'yi değiştirsem mi? MP5 daha iyi ya.
You want to get blasted, fool?
Hell, sewers! That was a sniper bullet!
Al. Keskin nişancıyı da indirdim. Bunlar benimle aşk atamaz.
Stay cool.
Cover!
Sadece koşmayı beceremiyorlar o kadar.
In the car, quick!
Çabuk gidiyoruz.
We got more company.
Üstlerine sürüyoruz. Psikopatça. Ama etkili.
You drive. I'll send them back to the sewers.
Ne gözün görmüyor adamlar ateş mi ediyorsun? Bunları patlatmam gerekiyor. Gidemem başka. Ya abi bu trafik çok büyük sorun ya. Hiç çete savaşı görmemişler.
Keep driving. I'll take care of these murderous scum.
Oo, kaç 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 kaç. Gelme lan gelme.
You look like the last of them.
Thank you, Carl. You saved me from having to kill them all myself. Okay, let's get back to my place.
Çok aksiyonlu bir kısımdı. Hadi gidelim.
Here, a token of the Tong's appreciation for what you did today.
Okey, rica ederim, ne demek. Görev daha yapalım. Ran Fa Li.
Hey, Woozie, my man, what's going down?
Hey, CJ. Let me introduce you to Shuk Fu, Ran Fa Li. He heads the Red Gecko Tong on the West Coast.
How you doing?
<laughs> Konuşamıyor mu?
Ah Ah Kung has sent word from Kowloon. A Vietnamese crime family, the Da Nang Boys, are preparing to move to the United States. This may explain the cowardly attack on the Blood Feather Triad. There may be some trouble ahead.
The Shifu would like a package retrieved. A courier has left it in a drop at the airport. It is most important to the matter at hand.
Oh, I can do that.
Huh. He is Triad? A mountain boy?
No, a personal friend of mine. And less likely to draw the attention of the Da Nang Boys.
Mantıklı.
Okay.
<laughs> Thanks for your support.
Woozie hakikaten arkamızda çok iyi kullanıyor ha. Cizi'nin telefon aramasını bize o haber verdi. Toreno'nun yerini o söyledi. Adam gibi adam vallahi. Arabayı al. Kargo araba mı? Dayıcım kusura bakma, sen çok yavaş sürüyorsun. Benim öyle huylarım yoktur pek.
Geldik. Alalım bakalım kargoyu. Bu bir tuzak. Tamamen post çıkışları kapatıyor. Hasar. Arabayı korumam mı gerekiyor? İyi. Utanmıyor mu lan yolu kesmeye? Şerefsiz. Tamam. Şimdi çıkarım buradan. Böyle bastırıp gidelim vallahi. O ne lan, yolun ortasında bekliyor. Ben seni ezerim o zaman.
You won't get far!
Oğlum adam uzun atlama rekoru kurdu. Onun kadar uzun atladı öyle. Bekle bekle. Arkadan geliyor mu takibe? Yok. Siz yine yol kesiyorsunuz da babacım. Ayıp denilen bir şey var ya. Burada dağ başı mı ya? Havalimanında yol mu kesilir? Hadi köyünüze. Adamlar yolumu kesiyor. Bir tane polis yok. Ben adamları öldürüyorum. Polis peşime düşüyor. Bugün bozuk ya. Bu ne lan? Bunu görünce Recep İvedik geldi aklıma. Bu ne lan?
Stop that car!
Yeter lan. Gelin lan. Siz daha sürmeyi beceremiyorsunuz. Siz çarptılar. Hayatta yetişemezler bir daha da. Bu ne lan?
What you been drinking?
Araba yerin içine girip çıktı bir. Yetişiyor mu? Yetişiyor gibi. Biraz da test şerefsiz. Dur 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 dur. Bunlar buradan atlayamaz. Yalnız iyi kaza yaptık ha. Araba yamuldu. Bunlar buraya hayatta gelemez. Gelene kadar ben kaçarım. Baksana harita dışına çıktı adam. Yok. Diğeri de öbür uçta. Bu ne lan? Nerede? Bir tane daha düştü peşimize. Bu o değil. Lan bu da ileriden dolanmış geri geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Bunlar beni yetişemez. Yetişir, böyle bir fake atarım. Oğlum bir tane daha geliyor önümden. Bu ne lan?
Bunlar çete değil. Bunlar sokaktan geçen insanlar. Hadi bu çok kötü oldu. Tamam, sıkıntı yok, kurtulduk. Oha, adam arabayla geliyor. <laughs> Ne yuvarlandı ama. Hala girişte bekliyorlar. Baksana şuraya. Burada sürmeyi beceremiyorlar da. Geldim. Araba biraz hurdaya döndü ama olsun o kadar. Evet. YouTube. Yanlış mı yoksa 3 görev etti. Yaklaşık olarak 15-20 dakika arası bir şey yapar. Bazı yerleri hızlandırırım falan. Olabildiğince 15 dakikaya yakın tutmaya çalışıyorum videoları. O yüzden 3 görev yeterlidir. Şimdilik görüşmek üzere. Ben tekrar Woozie'ye gelince başlatacağım.